Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün burçak kurabiye yapacağız. Yapımı çok basit. Hemen malzemeleri sayalım. iki paket burçak bisküvi, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı fındık kırığı, iki yumurta beyazı. Şimdi yapım aşamasına geçelim. iki paket burçak bisküviyi rondodan geçirdik. Şimdi içine bir su bardağı pudra şekerimizi ile koyuyoruz. Daha sonra bir su bardağı fındık kırığımızı da ilave edelim. Ve iki yumurta beyazını da ilave ediyoruz. Ve iyice karıştıralım. Bu kıvamda olması gerekiyor. Kurabiyelerimiz hazır. yüz seksen derecelik fırında on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Çok fazla fırında tutmuyoruz çünkü sertleşir. Şimdi bunlar fırına. Fırından çıkan kurabiyelerimizi benmari usulü erittiğimiz çikolatamıza batırıyoruz. Ve daha sonra isteğe bağlı çam fıstığına da batırabiliriz. Ve harika.